Herkesin boş bir fıçıya girmesini sağladı. Onların hepsi içine girdikten sonra Jack hızlıca kapağı dışarıdan kapattı. Arkadaşları ne olduğunu fark etti. Panik içinde kapağı yumruklamaya başladılar. Bu sırada Jack kapağı sıkıca bağlarken ağlıyordu. Aniden her yerden su fışkırmaya başladı. 10 dakika sonra küçük fıçı suyun yüzeyinde yüzüyordu. Ancak Jack akıntıya kapılmıştı. Ardından bir bina çöktü. Şiddetli çarpmanın etkisiyle fıçı sürüklendi ve hemen dibe battı. İçeridekiler fıçının binanın altında sıkıştığını bilmiyorlardı. Fıçı gitgide daha hızlı bir şekilde suyun derinliklerine doğru çekiliyordu. Neyse ki fıçı birden binanın ağırlığından kurtuldu ve hızla suyun dibinden yukarı çıktı. Herkes tehlikenin geçtiğini sanırken eski kablolar aniden fıçının etrafına dolandı. Bunu gören içeridekiler fıçının duvarlarını yumruklamaya başladılar. Cevap alamayınca onu sarsmak için zıplamaya başladılar. Umutsuzca birkaç denemeden sonra fıçı sonunda kablolardan kurtuldu ve yeniden yükseldi. Tam o anda çelik bir boru fıçıyı delip geçti. İçeriye çok güçlü bir basınçla su dolmaya başladı. Herkes deliği kapatmaya çalıştı ama boşunaydı. Basınç çok fazlaydı. Tam umutlarını kaybetmek üzereyken borunun dışından bir darbe sesi duyuldu. Meğer Jack'ti. Hala hayattaydı. Boruya var gücüyle tekme attı. 10 dakika sonra boru gevşedi ve yerinden çıktı. Fıçının içindeki basınç arttı. İçerideki bir adam dişlerini sıktı ve tüm gücüyle deliğe yumruk attı. Jack adamın kolunu yakalamaya ve onunla birlikte yukarı yüzmeye çalıştı. Ama fıçı çok hızlı yükseliyordu. Batmaya başlayan Jack onu tutmayı başaramadı. Tam umutsuzluğa kapıldığı anda fıçıya bağlı bir kablo aniden bacağına takıldı. Artık hiçbir engel kalmadan fıçı yukarı fırladı. 5 dakikadan kısa sürede yüzeye ulaştı. O sırada içerideki ana karşı tarafta başka bir sızıntı gördü. Su hızla içeri doluyor, herkesi paniğe sürüklüyordu. 10 dakikadan kısa bir sürede su boyunlarına kadar çıktı. Çaresizlik içinde mücadele ettiler. Küçük bir çocuk korkudan sürekli ağlıyordu. Tüm umutlar tükenmiş gibiyken Jack yeniden ortaya çıktı. Kalan son gücüyle fıçının üstüne tırmandı ve kapağı zorla açtı.